Değişimin gücüyle çıktığımız bu yolda 11 ayı geride bıraktık. Hedefimiz çağdaş, güvenilir, çağın gereksinimlerini karşılayabilen, acentalarımızın sorunlarını hızlı ve etkin bir biçimde çözebilen kurumsal bir TÜRSAB ve bu yolda geleceğe dönük büyük adımlar attık. Öncelikle içinden çıkılmaz bir kısır döngüye giren finansal yapımızı düzeltmek için çalışmalara başladık. 164 icra takibiyle karşı karşıya kaldık ama yılmadık. TÜRSAB'ı ticarete sürükleyen zihniyete dur dedik. Asli görevlerimizi sorunsuz yapabilmek adına iktisadi işletmemizi kurarak üyelerimize kesintisiz hizmet vermeye başladık. Borçlarımızı yapılandırdık. Geçmiş döneme ait 10 milyon liranın üzerinde borcu kapattık. Şeffaflık ilkemiz gereği birliğimizin ve iktisadi işletmemizin mali tablolarını web sitemizden yayınlayarak acentalarımızla paylaştık. Kaçak faaliyetleri engellemek adına denetim personeli sayımızı artırdık. 78 kişilik bir denetim ekibi kurduk. Yeni yasamızla birlikte bu sayıyı en kısa sürede 100'ün üzerine çıkartma hedefi koyduk. Göreve geldiğimiz andan itibaren kaçağa göz açtırmadık. 2017 senesinde sadece 3240 denetim yapılırken 2018'in son 6 ayında 81 ilde 21.468 denetim faaliyeti gerçekleştirdik. 2818 tutanak tuttuk. 1815 kaçak tur ve transfer aracını tespit ettik. Toplamda 7 milyon lira idari para cezası uyguladık. 378 adet Uber aracına kaçak faaliyetten dolayı tutanak tuttuk. Söz verdiğimiz gibi yeni acenta açılışını kontrol altına aldık. Yeni acenta kuruluşunu yarı yarıya azalttık. Birlik ve yönetmeliğimizi değiştirdik. Güçlü ve bağımsız bölge temsil kurulları oluşturduk. Seçimlerini şeffaf bir şekilde gerçekleştirdik. BTK'larımıza temsil, ekipman, bakım ve operasyon giderleri için 2 milyon liraya yakın bütçe ayırdık. 35 BTK'mız acentalarımıza daha etkin hizmet verebilmek adına 816 etkinlik gerçekleştirdi. Acentalarımızın TÜRSAB'a haftanın 7 günü kesintisiz ulaşabilmesi için 6 kişilik çağrı merkezi ekibi kurduk. Acentalarımızın teminatsız, düşük faizli Eximbank kredisinden faydalanması için seyahat acentaları destek kredisi protokolünü hayata geçirdik.
Turizm sektör temsilcileri arasındaki işbirliğini sağlamak için 9 paydaşımızla birlikte Turizm İstişare Kurulu'nu kurduk. Çağın gereksinimlerini karşılamak adına dijitalleşme yolunda çok önemli gelişmeler kaydettik. Kaçak faaliyet ve korsan taşımacılıkla mücadele için kare kodlu plaka uygulamasını başlattık.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane Karayolları Genel Müdürlüğü var. Oranın yetkilileri de burada.
UETDS sistemi üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na entegre bir biçimde çalıştırmak için gereken yazılım geliştirmelerini tamamladık.
TÜRSAB numarasıyla da arabaya yolcuyu yazdırabiliriz.
TÜRSAB'ın web sitesini acentalarımızın ihtiyaçları ve modern web konseptleri doğrultusunda baştan tasarladık. Kaçak satış yapan web sitelerini engellemek adına dijital doğrulama sistemini hayata geçirdik. TÜRSAB, TÜREB entegrasyonuyla acentalarımızla rehberleri buluşturan online platformu oluşturduk. Acentalarımıza direkt ulaşabilmek adına TÜRSAB TV'yi yayına geçirdik. TÜRSAB TV stüdyolarından bugüne kadar 100'e yakın canlı yayın gerçekleştirdik ve yüz binlerce kişiye ulaştık.
Döviz girdisini sağlayabilecek sektör gastronomi turizmidir.
Ben sana bu biletin satışında bu kadar hak verdim, para verdim.
Yasal olarak zorunlu tutmadık ama bunların kriterlerine yönetmeliklerde hepsi yazılacak.
TÜRSAB'ın dijital mecralardaki görünürlülüğünü sağladık. YouTube kanalımızda 196 videomuzu 100 bin kişi, kurumsal sosyal medya hesaplarımızla 17 milyon kişiyle etkileşim sağladık. TÜRSAB'ın ulusal ve uluslararası basında görünürlülüğünü artırarak birliğimizin itibarını yükselttik. 11 ayda 6582 gazetede 10.001 internet sitesinde haberlerimiz yayımlandı. 1057 televizyon haberinde TÜRSAB'ın faaliyetleri yer aldı. Kurumsal dergimiz Voice of Travel yayın hayatına başladı. Temsil gücü ve itibarı yüksek kurumsal bir yapı oluşturmak için ses getiren etkinliklere imza attık. Çin, Hindistan, Ukrayna, Bosna Hersek ve Makedonya büyükelçilerini Göbekli Tepe'de ağırladık. Marmaris'te düzenlenen Dünya Ralli Şampiyonası'na sponsor olduk. Gaziantep'in 3 boyutlu sanal gerçeklik filmini hazırladık. Turizm sektöründe dijitalleşme yol haritası çalıştayını düzenledik.
Dünya değişiyor, nesiller değişiyor. X kuşağı diyorduk, Y kuşağı, şimdi Z kuşağı.
Elbi Vakfı ve UNFPA ile birlikte kadın ve çocuk sağlığı temalı sosyal sorumluluk çalışmasına imza attık.
Berlin, Moskova, Utrecht, Barcelona, Madrid, Ukrayna, Dubai, Frankfurt gibi uluslararası turizm fuarlarına katılarak standlarımızla ülkemizi temsil ettik. Acentalarımıza global ilişkiler kurmaları konusunda fayda sağladık. TÜRSAB İZFAŞ ortaklığında 12. Travel Turkey İzmir Turizm Fuarı ve Kongresi'ni düzenledik.
2019 yılında da rekorların devam edeceğine olan inancımız tamdır.
43 ülke ve 48 ilden 1200'ün üzerinde katılımcısı olan fuara 44.019 ziyaretçi katıldı. Japonya ve Londra turizm fuarlarında dağıtılmak üzere ülkemizi tanıtan fuar gazeteleri hazırladık. 20'nin üzerinde workshop ve çalıştay düzenledik. Yeni pazarları acentalarımıza tanıtarak iş imkanlarını geliştirmelerine katkı sağladık. TÜRSAB'ın elini hac ve umre acentalarımızın cebinden çıkartacağız demiştik, sözümüzü tuttuk. Yemek, servis ve sigorta dayatmasını kaldırdık. Hizmet bedeli almadık. Herhangi bir kar elde etmeden 18.324 hacımıza Mekke'de otobüs hizmeti verdik. TÜRSAB'a verilen görevli hac vizelerini ihtiyacı olan acentalara adil bir şekilde dağıttık ve bu vizelerin kimlere dağıtıldığını şeffaf bir biçimde web sitemizden yayımladık. Sektörün en önemli ihtiyacı olan nitelikli personel yetiştirmek için kurulan TÜRSAB Akademi'de 8 farklı ilde 40'ın üzerinde tamamen ücretsiz eğitimler düzenledik. Eğitimlere 1665 kişi katılırken 1166 kişi sertifika almaya hak kazandı.
Duygu dönemleri hangi dönemde çok yoğun yaşandıysa insanlar o dönemlerini daha çok hatırlarlar.
Ankara, İstanbul, Bursa ve Muğla'da enformasyon memurluğu sınavları düzenledik. Kazanan 784 kişiye sertifika verdik. 17 farklı branşta kurulan ihtisas başkanlıklarımızı yeniden yapılandırarak sektöre yön gösterir hale getirdik. Tur ve transfer sorunlarımızı çözmek için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yetkilileriyle 21 farklı belediyeden UKOME temsilcilerini koordinasyon toplantısında bir araya getirerek önemli görüşmeler gerçekleştirdik. Turizmde yeni ufuklar açmak amacıyla fark yaratanların keşfinin önemine olan inancımızla 20 Mart 2019 gecesi yerli ve yabancı birçok sanatçının katılımıyla gerçekleştireceğimiz Turizmde Fark Yaratanlar ödül törenini planladık. 11 ayda hayata geçirdiğimiz onlarca projemizin içerisinde en önemlisi şüphesiz ki kronikleşen tüm sorunlarımızın çözümü olacak yeni yasa tasarımızın hazırlığını bakanlığımızla birlikte tamamladık.
Güçlü, güvenilir, itibarlı bir TÜRSAB için söz vermiştik. Tüm çabamız, birliğimiz ve mesleğimizi ileriye taşımak, siz acentalarımıza verdiğimiz sözleri tutmak için.